Varsayılan demişiz. Tamam, ses şu an gelmiştir. Sanırsam. Evet, var. Tamam, ses olmuştur. Selamünaleyküm. Oluyor ya, bayağı uzak kaldım. Şöyle canlı yayınlardan. En son ayarlar neredeyse o geldi. Vallahi iyiyim, hamdolsun, iyi olmaya çalışıyorum. Bu ülkede, bu dünyada ne kadar iyi olacaksa kimseye de böyle şey negatiflik empoze etmeden. Yayladere Bingöl 3.7 büyüklüğünde bir deprem oldu bugün. 21.10'da saat. Ramazan'da geliyor malum. Artık daha böyle biraz saatleri, ayarları ona göre yaparız. Tabii ki tutan var, tutmayan var. Herkes saygım var. Ramazan'ın bir anlamını bırakmıyorlar. Allah gerçekten hakkıyla hakkaniyetiyle inşallah Ramazan'ı eda edenlerden, sadece aç kalmayanlardan eylesin. İyiyim. Çok şükür, sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Bu arada Allah razı olsun, evet. Sonuçlar temiz çıktı. Çok şükür. Sorun yok. Böyle biraz kendimi dinleme sürecindeyim. Ghost X, Allah razı olsun öncelikle desteğin için. Şöyle bir kalp koyalım. Sizi çok özledik. Çok geçmiş olsun. Önceki canlı. Çok teşekkür ettim. Allah razı olsun. Ben de sizleri çok seviyorum. Allah varlığımızı daim etsin inşallah. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmayalım böyle. Uzun zaman oldu gerçi, biraz sevgi seli birbirimize karşı yaparız. İyi, herkese iyi çok şükür. Özge Kara, eşim de iyi. Hamdolsun Rabbime. İris istasyonu. Estağfurullah. Tabii gözden kaçırdığımız yerler oldu Turgay. Sorun yok. Takipteyim kardeşim. Hani istasyonlardaki verileri. O zaman toparlayalım. Şöyle şimdi Yayladere Bingöl merkez 3.7. Hani büyük bir şey değil ama geçen de anlattım. Hani Kiğı, Bingöl, Adaklı, ondan sonra yine Elazığ kısmından olsun. Hani küçük küçük mikro depremler yanısında üçlük, dörtlük depremler gelebildi. Bu da onlardan biri. Yeni katılanlar da Aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi olayı görsele taşırsak, şimdi Ahmet Yakut'un bildiklerinin dışında şu an rutinleri konuşalım. Ondan sonra Ahmet Yakut'un kafasının içindeki o soru işaretleriyle beraber en azından cevapları birlikte arayalım isterim. Şimdi Santorini adasını hala bekleyenler var. Patlaması için oydu buydu. Oradaki depremsellik ara ara çok mikro seviyede devam ediyor. Arada bir 4 küsürlük yapıyor. Arada bir Girit, hemen Girit'in hep anlatmıştım ya, hemen üstünde depremler yapıyor. Arada Kos Adası'ndan dün, yanılmıyorsam dün değil ya da evvelsi gün 4.4 büyüklüğünde bir deprem geldi. Velhasıl kelam olayı toplayalım en azından Santorini'den başlayarak. Hani düşüncelerimin arkasındayım. Ha, orada büyük bir deprem bekler misin? Hani bugün ani bir şey olsa yine aynı düşüncenin 6.3 büyüklüğünün üstüne çıkacak deprem beklemem. Susması hayır alamet mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Çünkü bugün Ahmet Yakut değil, kelli felli profesörler bile Papasios diye hani Yunanistan'ın ünlü jeologlarından, jeofizikçilerinden onlar bile şu an muallaktalar. Ama bütün veri tabanını taradığımda oradaki magmatik hani olayı hem tektonik olarak hem volkanik olarak hani bir durulmanın seyrini görüyorum açıkçası. Ha, bunun ilerleyen süreçte daha büyük bir patlama ya da daha büyük bir depremselle yol açıp açmayacağını hep beraber göreceğiz ama düşüncem, fikrim o gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Yani her zaman söyleyeceğim. Doğru yanlış hep beraber göreceğiz. Hani ben Santorini adasında büyük bir deprem, yani büyük bir patlama beklemem. Olursa Amorgos Santorini adasındaki o dip kısımda sadece bir lav akışı olabilir kanaatindeyim. Bu ilerleyen süreçteki sessizlikte belki bir altılık deprem yapabilir. Orası için söyleyeyim ama Yunanistan depremseli tabii ki bizim ülkemizi etkiliyor. Orada sadece Santorini adasıyla alakalı değil. Bugün Santorini adası olsun, bugün Aykarya olsun, bugün Midilli olsun, bugün Saros olsun ya da yine Tiran Denizi bölgesi, Yunanistan'ın güneyindeki bütün depremler ister istemez ülkemizin tektonik hatlar üstünde bir etkileşim oluşturuyor. Şu an diyeceklerim bu. Yani bugün Batı'daki herkes içinden hep soru, iyi kötü gündeme taşıdılar ettiler. Tabii suni gündemlerden sıra gelmediği için artık o da unutuldu gitti. En azından böyle söyleyeyim. Batı'da bir şey bekliyor musun? Hayır, beklemiyorum. Elimde aman aman bir pik yok. Bugün Ege içinde, bugün Marmara içinde, bugün Antalya'sı içinde yani bir pik yok. Bunu söyleyeyim. Şimdi Bingöl'lü arkadaşlar ayıp olmasın. Çıkıp burada Bingöl, Bingöl, Bingöl diye zır zır yapmak yerine çıkıp üçlük depremi de arada konuşmak lazım diye bu yayını açtım.
Yayladere Bingöl depremi 3.7'lik deprem. Hani biraz Tunceli, biraz Bingöl'ü ilgilendiren bir deprem. O aradaki kesişim noktası dediğimiz hani Kuzey Anadolu fayı ile Doğu Anadolu fayının kesişim noktası arasındaki birden çok fay olduğu için, parça fay olduğu için orada eminim hani bir aktarma görevi görecek. Küçük bir kısa bir fay üstünde, çünkü bir aylık haritada baktığımızda, son bir senelik haritada baktığımızda depremsellik konusunda oradaki depremden iyiden iyiye arttığını söylemiş olayım. Geçen yine Bingöl depremi olsun, geçen yine olan Hınıs depremi olsun Erzurum'daki. Yine söylüyorum arkadaşlar, orada bir gariplik var. Bununla alakalı biraz hani kendimi doğrulamak gibi olmasın ama en azından doğru yoldan gittiğimi öngörür nitelikte bir çalışma paylaşıldı. Eskişehir Üniversitesi Jeofizik Anabilim Dalı Başkanlığı'nca oradaki volkanizma, tektonizma ile alakalı. Çok ilginçtir. Varto, Karlova tarafında volkan bir aktivitesi var. Ayrıca Erzincan tarafında bir volkan aktivitesi var. Ghost X teşekkür ederim. Sonra cevap vereceğim. Yani orada sadece hani bence depremleri konuşmayacağız belki ilerleyen süreçte. Ha bu göreceğiz tabii ki, hani tabii ki en doğrusunu zaman gösterecek ama şu var, orada fay hatlarından ziyade artık volkanik oluşumlar da var. Bunları da görüyoruz. İyi kötü 9.3 nerede olacakmış derken hiç bunlara girmeyelim. Hissiyatın sizde kalsın. Böyle farklı yerlere gitmesin. Bingöl'de olan deprem için fikriniz nedir? Bir de bu İran'da 4.8'lik deprem oldu. Evet, siz demiştiniz İran mühim kazanıyor diye. Yani İran'daki deprem dostlar 4.8, evet bugün de yarın bir deprem vardı. Hem de onu da aradan çıkaralım. Şimdi 4.9'luk o kısımdaki deprem, yine 4.4'lük Hınıs depremi, ayrıca bugün olan İran depremi. Dediğim gibi İran-Irak sınırı bu sene önemli. İran-Türkiye sınırı bu sene önemli. Bunlar önem kazanıyorken aslında boydan boya sınırlarımız takip edilmesi gereken bir husus anlamına olay çekeyim. Bingöl'de şu an büyük bir pik yok. Az önce Turgay kardeşim de yani bazı istasyonlarda veri değişiklikleri var. İşte Gaziantep olsun ya da farklı yerlerde. Ben bunu devamlı önemli Turgay. Hani en azından benden size bir tavsiye. Hani bu devamlılık süreci önemli. Eğer devamı geliyorsa, gelecekse zaten istasyon pikleri mevcut diye düşünüyorum. Ama devamlı gelmedi. Hani farklı bir bölgedeki diğer farklı bir anomaliye ait de olabilir. Ama şu an hani Türkiye'nin batısıyla alakalı beklediğim öyle aman aman bir değer yok. Bunu söyleyeyim. Ama Ben bu hafta ve sonrasında özellikle yine Ağrı, Kars, yine Gürcistan, Ermenistan, özellikle Azerbaycan, buradan da selam olsun Azerbaycanlı kardeşlerime. Hani 4.8, 4.9 büyüklüğünde özellikle o sınır bölgesinde, kuzeyinde o kısımdan yine Hazar Denizi kısmı olsun, maksimum boyutta o depremleri de görebiliriz. Biraz daha sınır ağırlıklı bu hafta ve sonrasında görülüyor. Deprem bölgesinde olan arkadaşlara selamlar olsun. Biraz Hatay kısmı aktif olabilir. Bunlar da hani 3.6, 3.7 geçecek bir deprem açıkçası görmüyorum orada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani genel olarak toplayayım en azından. Kimsenin de değerli vaktini almayayım. Çünkü araştırmam da var. Ülkenin sağını, solunu, kuzeyini, güneyini konuşuyorsak Akdeniz açıklarını bugünlerde özellikle inceliyorum. En azından inceleyen arkadaşlar ya da bu işi yapmaya çalışan arkadaşlar için de söyleyeyim. Ve Doğu, Kuzeydoğu sınırlarımız işte Kars'tı, Erzurum'du, Ağrı'ydı, Ermenistan, Gürcistan bu kısımlar işte Kafkasya bölgesi olsun. Buralarla biraz haşır neşir olmak lazım. Diğer bölgelerde aman aman Türkiye zaten hani pelesenk olmuş bir laf var ya. Türkiye bir deprem ülkesi. İşte depremle yaşamayı öğrenmeliyiz. Her an her yerde ikilik, üçlük, dörtlük, beşlik, altılık deprem olabilir demeyeceğim. Ama ikilik, üçlük depremler tabii ki olabilir. O ayrı konu. Ama onun üstünde hani şu an diğer bölgelerde beklediğim bir şey yok. Şu an özellikle Kuzeydoğu kısımlarına iyi bakmamız lazım. Bingöl depreminden çok korkuyordum. İçinde su serptiniz. Bu İran, Irak depremleri, Kafkasya depremleri birkaç gündür mikro depremler oluyordu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani ben elimden geldiği kadar hani çıkıp buraya guguk kuşu gibi hani ne zamanımı harcamak istiyorum ne başka gibi YouTuber olmak derdinde değilim. Hani bir araştırmacıyım. Önemli bulduğum yerlerde size bilgilendirmeye çalışıyorum. O yüzden tabii ki elimden geldiği kadar destek olurum bilgilerimle. Ayşe Hanım teşekkür ederim. Ghost bir kere daha teşekkür ederim desteğiniz için. İtalya'daki volkanik ve tektonik kökenli depremler oluyor. Bugün Sicilya adasında 4.1 oldu. Şimdi arkadaşlar İtalya'yı ben deprem sayfamı şu an için kapattım. Bilenler biliyor zaten Instagram'ı. Oradaki deprem tahmin ve araştırma merkezine. Orada herkes Santorini'yi konuşurken ben Napoli Körfezi'nden bahsetmiştim. Hatta bir ara size de 8 mi 9'luk mu bir deprem uyarısı geldi o bölgeyle alakalı. Yani evet Yunanistan, İtalya sadece hani tektonik değil volkanik depremleri yaşıyor, yaşayacak da. Bugün orada anlattığımı sözlü olarak anlatayım. Bugün Toba Gölü, Endonezya tarafındaki, bugün sadece hani Yellowstone Vadisi değil dünyayı yok etmeye ya da böyle insanları yok etmeye. Bugün Napoli Körfezi gibi bir gerçek var önümüzde. Hani sadece olay Santorini Adası'ndan da ibaret değil. Allah göstermesin bugün Napoli Körfezi'de patlasa İnsanlığın yok oluşunu, özellikle Avrupa'nın ve bizim yok oluşumuzu izleyebiliriz. Uzun bir kış olur. Çok konuşulacak şeyler var. Yani bunlar burada dili hani evrene de bu muhabbeti enerjiyi de salmak istemiyorum ama böyle de bir gerçek var. Hani İtalya evet, İtalya'daki depremler sadece tektonik değil, volkanik faaliyetler de arttı. Etna olsun, yine Napoli Körfezi tarafından Napoli kısmında, diğer kısımlarda da volkanik etkileşimler var. İzlemedeyim. Bakalım görelim Mevlam neler nelerse güzel eyler. Başka bir şey. Hocam Erzurum'da yıkıcı deprem bekliyorsunuz. Emre Haymana. Şimdi geçen de anlattım değerli kardeşim. Hani Bingöl, Erzurum, Kars, Muş o kısımlar önemli. Şu an için büyük bir deprem beklemem ama 3'lük 4'lük depremler arada kapınızı çalacak ve bu sene o kısım için önemli bir sene olabilir. Elimdeki değerler değiştikçe de burada çıkar konuşurum değerli kardeşim. Ahmet üstteki soruyu cevaplarsanız çok seviniriz. Nerede? Serdar Kayış atladıysam dur bakalım. Geçenlerde Maraş ile açıklaması vardı HAARP ile ilgili. Sonra vazgeçti. Yok. Yok yok. Ya şimdi yok da demeyeyim aslında. Turgay bir dakika cevaplarım. Şimdi konuyu toparlayayım. Hani burada komplo teorisi niye yapmayayım. Adamların elinde her şey var. Adamlar derken hani teknoloji babında Ebru Hanım teşekkür ederim. Kolomb stres haritasıyla beraber bölgelerin 3 boyutlu haritalandırmasını yaparken ayrıyeten fay bölgelerindeki kaymaları, ivmeleri, ivme ötelenmeleri her türlü görüyorlar. Görüyorsunuz ki birçok depremden sonra paylaştılar. Şimdi insanların elinde böyle bir teknoloji varken nerenin artık ivmesinin arttığını. Şimdi ben bir normal kendi halimce bir sıradan araştırmacıyım. Ama yüksek bir teknolojiyle nerenin artık hazır bir kıvama geldiğini ve son kibritin nereye çakılacağını çok iyi biliyorlar. Ha bu Bingöl olur, bu işte Marmara olur, bu Manisa bölgesi olur. Misal vereyim, yanlış anlamayın. Bu Suriye olur, Lübnan olur, bu Hakkari tarafı olur. Her şeyi biliyorlar. Ha tabii ki Allah istemedikten sonra olmayacak şey yok ama bizim diyorum ya toplum olarak hani Müslümanlar olarak, insan olarak kafayı da çalışmamız lazım. O konuda net bir şey diyemem. Onların da özellikle araştırmasını yapıyorum HAARP'le alakalı. Ama belli bir yere kadar gelebiliyorum. Burada diyorum ya 12 sayfalık o şeyi çıkardım, konuştum. Daha sonra el altından başka sayfalar da paylaştı. Böyle algı yapmak istedim en azından. İyi de oldu. İyi kötü herkes görsün okusun diye İngilizce kısmını. Şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Toparlamak gerekirse evet, herkes her şeyin farkında. Evet.
Dünyada gerçekten bir şeyler dönüyor. Evet, insanların ölmesi, toplu olarak ölmesi birilerinin gerçekten umurunda değil. Çünkü amaçları bu. Kimisi buna sıfırlama diyorlar, kimisi resetleme diyorlar, kimisi New World Order yani yeni dünya düzeni diyor. Herkes bir şey diyor. Ama bu şeytanın düzeni içinde bir taraftan da ayakta kalmamız lazım. İyisiyle kötüsüyle buna akıllıca yorum yapan da olabilir. Buna aptalca yorum yapan da olabilir. Ya da görüşlerime katılan ya da katılmayan da olabilir. Ama dünya artık sizin bildiğiniz dünya değil. Dünya benim artık bildiğim dünya değil. Evet bir tanrı var. Evet bir yaradan var. Evet bir Allah var. Ama bu dünyanın içinde tanrıcılık, Allahçılık, yaradancılık oynayan da var. Ki onu da az çok görüyorsunuz. Trump denen karaktersiz en azından Gazze ile alakalı bir video paylaşmış. Az çok izleyenler vardır Gazze'yi ne hale getirmelerini. Yani sözü toparlamak gerekirse depremin yine dışına çıktık ama o içimdeki şeyleri de tutamıyorum bazen. Adamlar her şeyi yapıyorlar abi. Sivas'ta olan küçük depremler size ne ifade ediyor? Gürün ve Ulaş'ta her gün ufak depremler oluyor. İnci Kantar daha önce de demiştim değerli kardeşim. Kangal, Gürün, Ulaş bu kısımlarda 4.5, 4.6'ya kadar depremler olabilir. Çünkü hani bu makas daralırken dedim orta blok üzerinde Sivas tarafında özellikle o kısımda yine Darende kısmı olur. Yine arada Tunceli tarafından olur. Dörtlük, üçlük depremleri görebilirsiniz ara ara. Bunlar gayet normal. Şu an için hani beklediğim aman aman bir değer yok. Bunda hayırlı yayınlar Ahmet Bey. Kardeşim bir haftadır neye dokunsam elektrik çarpıyor. Hani giyindiğinizdendir, ettiğinizdendir. Belki üstünüzdeki statik elektriklenme biraz toprağa basın ayaklarınızı. Biraz öyle deneyin Zeynep Hanım. Hocam bir konuda bilgi almak istiyorum da. Birisi sonu. Yani HZ olarak da takip ediliyor. Yani ben onları hiç HZ, MZ diye bakmıyorum. Bende bir veri aralığı var, ben ona göre. Şimdi buradan hani çok bilmişlik taslayıp da kendimi size farklı bir şeyle gözle lanse etmek de istemiyorum ama benim bir veri aralığım var. HZ olarak takip ediyorum ben kardeşim. Abi Germencik'te sıcak su alanları yapayım başta video attım. DM'den sana abi bak. Tamam bakarım. Ahmet Bey çok teşekkür ederim. Amin inşallah. Allah hepimize akıl versin. Her yerde elektrik çok doğru soruydu. Çok insanla duydum bunu. Abi Etiyopya kısmında Yemen denizinde yağmur gibi.
Turgay, bir şey var. Yani biraz konunun dışına çıkayım o zaman. Biraz uçuk konuşayım. Bugün Dürziler bölgelerinde bir hani topluluk artık toprak istiyorlar. Netanyahu Dürzilerin yanındayım, İsrail olarak Dürzilerin yanındayım diye bir açıklama yaptı. Suriye'de hala bir şeyler dönüyor. Hani ne kadar olmasa da etmese de gitsek de oraya halı da yaptırsak da o Emevi Camii'ne hala da sonuç olarak bir şey değil ama evet devlet gözü belki önemli. Benim göremediğim şeyleri de görebilir. Çünkü izle, bak, ona göre davran. Belki kanaatiyle davranıyorlar. Onlarda da haklı olabilir ama İsrail bölgeye çullandı ve İsrail bölgeye çullanacağı için Lübnan'a, Gazze'ye zaten çöktü çökecek kadar o bölgeler için de belki ilerleyen süreçte diyorum ya o bölgeye çökmek için farklı bir algı yapacaklar, farklı bir uygulama yapacaklar o bölgeye. Onu hep beraber göreceğiz. Çünkü adamlar istediği o Davut Koridoru muhabbeti. Valla çok şey konuşurum burada da yeri zamanı değil. Bitlis Agrot Kenet Kuşağı tarafında deprem bekliyor musun? Şu an yok, beklemiyorum. Malatya nasıl bir cevap? Ya şu an yani evet o bölge deprem üretecek bölge ama şu an beklemem. Etki çarpması baharın etkisi Yunanistan'a yüklenen çok büyük yağmura gelecek. Ama farklı bir bakış açısı Fırat Alçın öyle demiş. Amin. Neyse arkadaşlar toplayayım lafı. Şimdi Ramazan da geliyor. Allah nasip ederse bir şey kalmadı şurada. Dediğim gibi herkesin görüşüne saygım var. Hocam tüm estağfurullah rica ederim Gostis. İzmir için söyledim bir şey beklemiyorum. Kurban olduğum yaratıklar. Hani İzmir, Manisa, Bursa, Çanakkale, Bigası olsun, İzmir kısmı olsun, Manisa kısmı olsun, bu neresi olsa olsun. Şu an aman aman bir değer yok. Hani Türkiye'nin batısından çok aman aman bir ivmelenme gelse 4.1, 4.2 olur. Ama çıkıp da orada ikilik, üçlük depremin de lafını yapacak değilim. En başta dedim hani biraz daha ülkemizin kuzeydoğu ve sınırlarına bakmamız lazım diye. Hani öyle her deprem muhabbetine de tabii ki şey yapın edin ama işimi takip edeyim. Yeri geldim mi çıkayım. Buraya her gün böyle gak gak guk guk yapmaya da çıkmayayım. Biraz vicdanlı insanım. Biraz böyle alevimi aldım mı batara patara putura konuşuyorum ondan sonra. Olmuyor. Ondan sonra başka şeyler oluyor. Telefonlar geliyor sus et çeneni kapat diye. Diyeceğim bu. Batı neresi? Batısı neresi derken? Kıbrıs açıkları incelemedeyim Mehmet Yalçın. Kıbrıs açıkları, Lübnan açıkları, buralar, Antalya Körfezi. Geçen de söyledim 4.6'ya kadar depremler üretir. Abdullah Bey teşekkür ederim. Desteğiniz için bu gece.
Valla Bingöl uyusun mu? Yani elimde aman aman pik yok. Tabii ki uyuyor. Ölüm her an için, yani bu sadece Bingöl'le alakalı değil. Bugün Urfa'da olsun, Edirne'de olsun, Hakkari olsun. Allah uyuyup güzel uyuyanlardan eylesin ya da uyuyacaksak da güzel göç edenlerden eylesin. Ne diyeyim, kurban olduklarım. Yani o kadar da takmayın abi yani, psikolojinizi bozdular ettiler de amaçları zaten buydu. Her gün deprem deprem deprem, Santorini patlayacak, Hasan patlayacak, ora patlayacak, bura patlayacak. Evet, şeyine bakıyorsunuz, 300-400 yıllık periyot belki bizler için uzun bir periyot ama jeoloji tarihi açısından çok kısa periyotlar, 300-400 yıllık periyotlar. Ama abi her deprem sonrası Endonezya'da deprem olur, İstanbul depremi tetikler mi? Maldivler'de deprem olur, Marmara depremi olur mu? Ne bileyim, garip garip muhabbetler ortaya çıkıyor. Yani gerekiyorsa zaten konuşurum. Rahat olun. Tamam. Hadi hepinize Allah rahatlık versin diyeyim. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Bingöl'ün uykusu gelmişse uyusun hocam. Yani yok, amacım burada kimseye polyanlacılık oynamak değil. Burada büyük deprem beklemiyorum, şurada beklemiyorum demek de değil. Ama her şeyin bir zamanı var. O süreç içerisinde. Benim için zaman, fizik, kimya, matematik, her şeyin en önemli formülü zaman. O yüzden arkadaşlar her şeyin bir zamanı var. Çık buraya diyorum ya, hep aynı şeyleri konuşmaya gerek yok. Tabii ki tedbir alın. Edremit Körfezi'nin devamı gelir mi? Burada çok anlattım. Behramkale, Müsellim Körfezi, şeyin devamı Midilli adasının kuzeyinde tabii ki altılık 6,5 depremler olabilir. Yani ölüm neyden olacak bilemeyiz. Her deprem. Aynen öyle. Yani ya enkazdan sağ çıkıp çıkmamak önemli değil. Adamın başına diyorum ya hiç gelmeyen şeyler geliyor. Allah ömründe ölümünde hayırlısı nasip etsin ya. Takmayın bu kadar kafayı ya. Ya korkumuz ölüm değil biliyor musunuz? Korkumuz günahlarımız. Korkumuz şu var ya, şu üç maymun oynamak var ya. Bu başka bir şey değil ha. Bak hep kitabın ortasından konuşuyorum, bu sefer başıma bela alıyor. Konuşturmayın beni şimdi, ağzımı açtırmayın. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah deprem olmasın. Ben de canlı yayın yapmıyorum. Sorun yok. Bir şey olmadıktan sonra yapmam. Allah Ramazan'ı Ramazan gibi geçirenlerden eylesin. Sadece mideyi aç bırakanlardan eylemesin. Nefsini, haddini, hiçliğini bilenlerden eylesin inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. MKC'ler, düşünceniz var mı? Olsa söylerim. Rahat ol. Yasemin Subaşı. Hadi kalın sağlıcakla.